Kaçmak istiyorum artık bu şehirden, bu insanlardan, bu hayattan, kendimden, her şeyden. Dışarıdan çok güçlü göründüğüm anlarda içimde yavaş yavaş nelerin yıkıldığını bir ben biliyorum. Güçlü değilim, sadece anlatmıyorum. Yoruldum işte, sabaha düzelir dediğim gecelerden ve beklemekle geçen gündüzlerden yoruldum. Dilden çıkan ama yürekten gelmeyen sözlerden yoruldum. Samimiyetsizliğin her türlüsünü gördüm de yine de biraz olsun içtenlik aradığım yüzlerden yoruldum. İçimdeki bu boşluk nasıl dolar bilmiyorum ama yarım kalanlardan, ustaca söylenen yalanlardan ve ikiyüzlü insanlardan yoruldum. Şu yağan yağmurun altında yürüyesim, içimde kopan fırtınaları atasım var. Öyle karma karışık duygular içindeyim. Düşmez dediklerim bile gün geldi teker teker düştü gözümden. Demek ki zaman en güzel aynaymış. İnsan olanla insanı oynayanı birbirinden ayırırmış. Yorgunluktan mı, acıdan mı, yoksa çaresizlikten midir nedir bilmem ama hiç iyi değilim. Kimse kimseyi çıkarı olmadan sevmiyormuş. Çok sonra anladım. Çok şey yaşadık ama tek bir şey öğrendik. Kimseye körü körüne güvenme. İyilikten, incelikten ve insanlıktan anlamayan insanlarla çevriliyiz. Bitmez bizim yalnızlığımız ve onlarla imtihanımız. Çok şey anlatmak istiyorum ama hiç konuşmadan.